Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de yine harika bir seyahat tüyoları videosuyla beraberiz. Bugün de yine beleşçiliğin dibine vuracağız. Yine en ucuz şekilde yararlanabileceğimiz neler var onlardan bir tanesini göreceğiz. Yeni bir araştırmaya göre, şimdi isterseniz bir siteye geçelim hızlıca. Free Walking Tour Amsterdam diye şöyle şu uzantı hatta mavi böyle göstereyim. Hani bunu direkt girin çünkü bir sürü bunun muadili siteler var böyle değişik. Hani onları bilmediğim için bilmiyorum hani o yüzden benim sitem bu yani. İşte diyor ki ücretsiz yürüyüş turları ve Amsterdam'a hoş geldiniz. Böyle dediğine bakmayın, birçok 3 4 4 tane bir tur çeşidi var arkadaşlar. Yani bu 4 tur size Amsterdam'ı dibine kadar yaşamanızı sağlıyor hem de ucuz bir fiyata. Tabii ki de yani yabancılar için çok daha ucuz. Hani bizim için işte bu euro dolar paritesinden kaynaklı tabii ki de biz yine çok pahalıdan yararlanıyoruz ama olsun, gene uygun yani. Amsterdam'a gidiyorsun, düşün yani her şeyini tadıyorsun, yemeğini tadıyorsun, geziyorsun falan. Şimdi geleceğiz. Hızlıca aşağı doğru inelim. İşte meydanda toplanıyorlar işte 1.30'da falan filan fistan cart curt. Bir sonraki tura ve bir sonraki yerin gözünden Amsterdam'ı keşfedin diyor. Ücretsiz yürüyüş turu Amsterdam size en iyi hikayeyi anlatır. Yani diyor ki bu yürüyüş turları sayesinde diyor Amsterdam'ı dibine kadar yaşayabilirsiniz diyor yani. Liberal şehri bilindiği keşfedin bu küçük balıkçı köyünün ne hale geldi, neden bu hale geldi. Biliyorsunuz Hollanda çok gelişmiş bir ülke. O yüzden galiba hani yürüyüşler sırasında falan bunu vurgulayabilirler. Özellikle hani de işte bir balıkçı köydük, bak işte bunları yaptık, böyle geliştik. Olabilir, zaten çok gelişmiş bir ülke. Özellikle tarım ve hayvancılığı zaten dünyaya konu olmuş. İsterseniz hani YouTube'dan da videolarına bakabilirsiniz. Çok manyak bir tarım ve hayvancılıkları var. Küçücük yerde. Bravo ya, bize helal olsun demekten başka bir şey düşmez. Evet, şimdi bakalım direkt göstermişler galiba, burada toplanıyorlar. 2 saatlik tur. He. Şimdi asıl meydan olay bu. Kraliyet Sarayı gezisi yapıyorlar galiba. Şimdi altın çağının en önemli anıtı. İşte bu Kraliyet Sarayı'nı falan gösterecekler falan böyle. Uyuşturucu biliyorsunuz ki Hollanda'da hani yasal bir şey. İşte neden bunu yasal yapıyoruz, işte bu ne demek falan fistan, bunun galiba şeyinden bahsedecekler. Artık bilmiyorum uyuşturucu gösterirler mi? Volk'un tarihçesi mi? Altın Çağ'da ticaretin Amsterdam'ı nasıl dünyanın en zengin şehri yaptığını keşfedin. Ha işte neden zengin olduk bilmem ne işte yani kültürleniyorsunuz. Diyeceğiz ki kardeşim ya müze falan benim işim değil. Ben biraz daha böyle Indira Gandhi değilim ha. Adamlar onu bile düşünmüşler. Sizin için kırmızı ışık bölgesi. Buraya red light ne diyorlardı? İngilizcesi öyle olması lazım. İşte neden bizde fuhuş yasalmış? Bunu galiba açıklıyorlar. Yani nasıl bir gezi olduğunu ya da sadece anlatıp mı geçiyorlar ya da gezisi varsa da bu nasıl yapılıyor? <laughs> Çok komik yani değişik bir şeye benziyor bence. Yani ne bileyim orada bir şey oluyor, siz böyle sıraya geçip böyle böyle mi bakıyoruz? O konuda hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ama adamlar turunu yapmışlar yani. Gördüğünüz gibi işte yemek turu var. Katılabiliyorsunuz. Karanlık tur. Hatta bunu ben girmiştim nasıl klasik tur mesela.
Girelim bir hani görmüş olalım. Kaydı bitirmeyeceğim tabii ki de. Kayıt olmak çok kolay arkadaşlar. Şu bölümleri tıklıyorsunuz. Tarih seçiyorsunuz. Burada işte adınız, soyadınız, bilmem ne, mailiniz falan. Sonra bu en son kısımda da tık. Yani artık başvuruyu gönder diyor direkt. Ben şimdi yapmayacağım tabii ki de bilgilerimi yazmamak için. Ha evet. Sadece bir detay var. Aslında bu tur gerçekten ücretsiz. Ama bir detayı var bu turun. Bu eğlence vergisi denen bir şey var. Bütün turlar için geçerli bu. Mesela şöyle göstereyim size. İnternetimiz biraz yavaş, kusura bakmayın. Bayağı yavaş. Bu turla mesela burada 1.55 euro eğlence vergisi var ya sizden talep edilen. Bunların hepsinde aynı şey var. Yani 4 tura da katıldığınızda şey alıyorsunuz. 4 tura katıldığınızda Türk lirasıyla 1.55 euro yaklaşık 24,16 TL falan yapıyor. Ben şu an 26 Mart 2022'de çekiyorum bu videoyu. Büyük ihtimal yarın, yani videonun paylaşılacağı zaman düz 25 olur. O zaman biz 25'ten değerlendirelim. 25, 25, 25, 100 liraya yemeğini de tadıyorsunuz, gezisini de yapıyorsunuz. İşte artık neyi varsa sarayı mı, artık neden biz uyuşturucu satıyoruz buraya yasal, onu da öğreniyorsunuz. Nasıl zenginleşin, yani kültürleniyorsunuz. Red Light'ı nasıl böyle, yani zaten bunun sunumunun, bunun şeyini nasıl yapıyorlar, bu bile zaten ilgi çekiciyken artık bilemiyorum yani. Mesela benim ilgimi çekenlerden bir tanesi karanlık taraf turu diye bir turdu. Bunun neden bahsediyor şimdi bir bakalım ya. Unuttum. Burada galiba direkt şey yaptıracak bize galiba. Ha. Çevirirse şurayı okumak istiyorum açıkçası. Biraz bakalım neymiş yani. Sanki biraz okumuştum ama burayı bir çevirmedi. Biraz şeyden çevirdi. İnternetim yavaş diye. İşte arkadaşlar İngilizce öğrenin, İngilizce önemli. Evet. Belki şeyde vardı sanki ya sitenin arka planında. Evet abi, hadi geliyor galiba. Tamam, burayı büyük ihtimalle çevirmeyecek. Çevirmeyeceği için biz arkadaşlar şeyden devam edelim. Bu aşağıdan çevirdi, çok güzel. Ancak bahşiş falan diyorlar. Siz bahşiş vermezsiniz. Yani biz Türkler olarak fakir olduğumuz için orada açıklamasını yaparsınız. Hani biz batık bir ülkeyiz falan, hani biz durumumuz yok. Hani o yüzden bizi bahşiş istemeyin abi ne olur falan dersiniz. O yüzden bir problem çıkacağını düşünmüyorum öyle olunca da. Evet, burada galiba işte görüntüler var işte gidenlerden falan fistan. Yine eğlence vergisini her türlü vermek zorundasınız. Bunu çok hatırlatıyorlar. Ha, karanlık tur. Ürkütücü bir akşam turunda Amsterdam'ın perili tarihini keşfedin. Adamlar öyle cümleler kurmuşlar ki yani peri derken ne alaka kardeşim? Amsterdam her zaman bugün olduğu gibi özgür fikirli bir şehir değildi. He. Yerel rehberlerimize Orta Çağ Amsterdam'ın gölgelerine adım atın ve işkence, halka açık infaz ve cadı avlarıyla dolu karanlık bir geçmişi keşfedin. Ürkütücü sokak isimlerinin nasıl aldıklarını öğrenmek için dar sokaklardan geçin ve harap binaları çevreleyen hayalet şehir efsanelerini ortaya çıkarın. Tarihi şehir merkezimizin uğursuz yanını ortaya çıkarmaya cesaretiniz varsa Amsterdam'ın ücretsiz karanlık taraf turuna katılın. He. Bu adamlar diyor ki yani tamam eyvallah şu an layığız de eskiden falan böyle cadı madı kovalardık diyor. O zamanları bir hatırlayalım falan diye bir gezi düzenliyorlar galiba. Bunu da gece yapıyorlar galiba.
Evet, bu da Red Light. Yakında sesli turlar. Nasıl yani lan? Bu ne demek kardeşim? <laughs> Ne oluyor? Halkın kadınların güneşine yola çıkarak iç hikayeleri anlatacağız. Hikayeler falan anlatacaklar. Hani bilmiyorum artık <laughs> başka türlü bir şey olur mu? Onu bilemiyorum. Evet, evet. İşte burada bunlar peynir galiba diye hatırlıyorum ya. Peynir olması lazım. Alman turu mu? Şu ellerindekiler peynir. Biliyorsunuz Hollanda'da acayip bir peynir şeyi var. İnternetten de bakabilirsiniz. Çok değişik peynirleri var ve çok güzel ve kaliteli olduğu söyleniyor. Yani tabii ki de bizim onlara ulaşmamız zor ama isterseniz YouTube'dan izleyebilirsiniz ya da Google fotoğraflardan <laughs> fotoğraflarına bakabilirsiniz. Bir de şimdi şey diyebilirsiniz tabii ki de. Şimdi tamam eyvallah dedin de 100 liraya tamam iyi de Amsterdam'a nasıl gideceğiz? Çok haklısınız. Turist vizesi bile şu an 60 euro. Yani hesabını bile yapamıyorum açıkçası. Sadece bu da değil, uçağınızı alacaksınız. Hadi neyse ucuza uçak bileti. Bu arada şimdi ekranın sağ tarafında çıkan bilgilendirmeden de ucuza uçak bileti nasıl alabilirsiniz ona da bakabilirsiniz. Ama o yöntem bile ne kadar ucuz olsa da ülke o kadar çok, hani dolar şeyimiz o kadar fazla ki TL karşısında değer, TL o kadar değersiz ki. O yüzden yani yine de uygun olanı bulamayabilirsiniz. Yani o yüzden bu iş biraz zor. Yani ama ben dedim yani belki bir şansınız olur, bir şey olur. Aha parayı buldum ya da bir şans buldunuz gittiniz. Bunu değerlendirin diye açıkçası. Mesela ben eğer bir şansımı bulursam bunu kesinlikle değerlendiririm. Düşünsenize 100 liraya yemeklerini tadıyorum, red light'tır, işte kültürleniyorum, bilmem nesidir, hepsini şey yapıyorum. Bu bence güzel bir şey. Farklı bir detay var mı bakalım. Olmadı isterseniz şeye de girelim. Yemek turuna basmış mıydık? Yemek turunu anlatıyor muydu daha doğrusu, bir bakalım. Ücretsiz alternatif turu, Amsterdam kültürü, karanlık tur, red light. Bir yemek turuna girelim bakalım ya. Belki yemek turunu anlatır. İçinde anlatır yani. Daha fazla göster. Evet. Evet, internet harika. Of of. Yani düşünün yani şimdi diyor, içinizden diyorsunuzdur büyük ihtimalle. Lan daha internetin <laughs> kaliteli ne Amsterdam falan. Vallahi haklısınız, ne diyebilirim ki. Evet, bugün gelecek herhalde. Of of. Gelmedi. Bir kez daha yenileyim. Gelmesi de yapacak bir şey yok. Çıkarım buradan. Hadi oğlum.
Geri gel abi. Yapacak bir şey yok, giremedik. Siz daha da araştırırsınız. Ben bu arada nereden buldum diyorsanız bildiğiniz TikTok'ta gördüm. Gerçekten Türkler bunu denemişler yani. Bayağı da güzel eğleniyor gibi gözüküyorlardı. Ondan sonra dedim bu sitene ben de bakayım dedim. Yani açıkçası böyle yalan yanlış bir site olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu kadar uğraşılmaz herhalde. Yani site yaptık falan bilmem ne yani diye düşünüyorum. Ama diyeceksiniz peki bunun fonu nasıl oluşuyor? Onu da gerçekten bilmiyorum yani. Ya da anlatmışlardır belki de dediğim gibi bazı yerleri şeye çevirmiyor. Tamam, red light falan anlattık. Evet, bu videomuz da arkadaşlar bu kadardı. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda, bir sonraki artık videomuzda yine seyahat tüyosu olabilir, başka video olabilir. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evet, şimdi de kendiniz olduğunuz, anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayatla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.